Ülkemizde de birkaç vakayla başladı. Şu an iki yüz civarında farklı illerde mutasyonlar görülüyor. Tabii biz bu mutasyonu turkuaz tabloda henüz gördük mü? Henüz görmedik. İnşallah da önümüzdeki günlerde görmeyeceğiz. Çünkü o tabloyu gördüğümüzde İngiltere'deki tabloyu görmemiz gerekecek. İnşallah önümüzdeki günlerde bu turkuaz tabloya yansımayacak diye e, ümit ediyoruz. Aşı olarak hızlı davranmamız bizi ön plana çıkardı. Hasta sayısı altı yüzlerdeyken yüzde seksen üç dediğimiz yüz hastaya düşecek. Ölüm sayısı dün ilk defa yüzün altına düştü. Bunun sıfıra inmesi demek. Özellikle biz ölüm sayısını sıfıra indirdiğimizde Çin aşısında muhtemelen bunları göreceğiz. Biz zaten istediğimiz bu. Bu nedenle Çin aşısı, inaktif aşılar, ölü aşılar mutasyonda da güvenli diyebiliyoruz en azından. İlk etapta elimizde veri olmamakla beraber ama özellikle e, Profesör Doktor Uğur Şahin Bey'in e, kendi aşısıyla ilgili, BioNTech aşısıyla ilgili yaptığı bir açıklamada biz mutasyona karşı biraz daha düşük koruma var aşıda. İlerleyen günlerde bu aşıyı güncelleyeceğiz diye bir değerlendirmesi var ama Çin aşısı inaktif, ölü aşı ve tüm virüsü ölü bir şekilde verdiği için inşallah e, bu mutasyondan etkilenmeyecek tek aşı gibi gözüküyor. Bu nedenle tabii Sağlık Bakanlığı ve öngörüsünü tebrik ediyorum. Çünkü direkt Çin aşısıyla başlayan ülkelerden biri Türkiye oldu.